Sayın seyirciler, çocuklarda dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü, huzursuzluk gibi durumlar ortaya çıktığında genellikle sorunu psikolojik yönüyle değerlendiriyoruz ama asıl sorun anemi yani kansızlık olabilir. Peki kan değerlerindeki eksiklikle ilgili nasıl önlem alınabilir? Tedavisi nedir? İşte cevaplar.
Doku ve organlara oksijen taşıyan kırmızı kan kürelerinin azalmasıyla ortaya çıkan anemi yani kansızlık rahatsızlığı dünyanın neredeyse dörtte birinde görülüyor.
En sık olarak e, okul öncesi çağda görülmekte. E, ve en sık nedenleri ise besinsel eksiklikler. Bunlar demir eksikliği, vitamin B on iki eksikliği ve e, folik asit eksikliği. Talasemi taşıyıcılığı, yani Akdeniz anemisi taşıyıcılığında da kansızlık e, görülebilir.
Özellikle çocukluk çağında aneminin görülme sıklığı yüzde kırk yedi civarında.
Özellikle ağlama sırasında morarma ve katılma nöbetleri görülebilir. Ee, okul çağında ise e, daha çok okul başarısında azalma, dikkat eksikliği, e, saç dökülmesi, tırnaklarda e, kırılma, kağıt, buz e, yeme gibi aslında yememesi gereken e, şeyleri e, yenmesi gibi bulgular ortaya e, çıkabilir.
Anemi, halk arasında bilinen adıyla kansızlık, çocuklarda iştahsızlık, dikkat eksikliği ve öğrenme güçlüğü gibi sorunlara neden olabiliyor. Daha ciddi sorunlara neden olmaması içinse bir uzmana başvurup erken teşhis ve tedavi almak oldukça önemli.
Ani gelişen kanamaya bağlı bir kansızlıkta çocuklarda e, kalp yetmezliği, baygınlık görülebilirken daha kronik dönemde sinsi seyredebilir. Çocuklarda e, solukluk, halsizlik, okul başarısında azalma, kilo alamama gibi e, şikayetler fark edildiği zaman bir uzmana başvurmak e, her zaman e, önerimiz.
Ayrıca uzmanlar çocukluk çağında çay, kahve, asitli içeceklerin tüketilmemesini de tavsiye ediyor.